Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir makarna tarifi vereceğim. İtalyanların penne arabiatasının tarifi geliyor şimdi sizlere. Ayrıca zaten ben bu tarifi bizim damağımıza da çok uyduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta içinde acı biberler, domatesler, bizim de çok sevdiğimiz tatlar barındıran bir tarif. Şimdi bu tarifi geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu yani tarifi beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açarsanız ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber tezgahın başına geçelim ve İtalyanların bu nefis makarnasını hep birlikte yapalım. Evet, önce soğanlardan başladım. Soğanları fare dişi olarak ince ince doğrayarak devam ediyorum. Birkaç diş sarımsağı da ince ince doğrayacağım. Ve tabii ki esas olayı acı biber. Jalapeno biberi kullanıyorum ben. Şili biber veya çok acı herhangi bir kırmızı biber de olabilir. Pul biber falan da kullanılıyor ama taze biberin yerini tutamaz. Ayrıca acı değilse o makarna arabiyatı olmaz. Arabiyatı olacaksa muhakkak acı olacak. İtalyanlar böyle diyor. Haklılar bence. Tarifi böyle yapmışlar. Bunları da mümkün olduğunca ince ince doğruyorum. Suyu da ocağa koymuştum. O da sanırım yavaş yavaş kaynamaya doğru geliyor gibi. Bu arada bu biberleri doğradığınız zaman elinizi dokunduğunuzda sakın gözünüze falan götürmeyin. Acayip bir şekilde yanarsınız. Çünkü bunlar acayip acı biberler. Fesleğenin yapraklarını da doğrayalım. Fesleğenin yapraklarını da ne çok ince ne çok kalın bir şekilde doğruyorum. Makarnanın suyu kaynamaya başladı. Şimdi penneleri ilave edeceğim. Bu aşamada sosu da hazırlamaya başlıyorum. Önce yağını veriyorum. Zeytinyağı. Ve tabii ki soğan, sarımsak ve biberler. Makarnaları kaynayan suya ilave ediyorum. Bu kadar yeterli olur. Rendelediğim domatesleri ilave ediyorum. Arabiyata yaparken ya domates, taze domates ya da domates püresi kullanılır. Kesinlikle salça kullanmayın, yerini tutmaz. Zaten salçayla yaptığınız zaman o arabiyata olmaz, o salçalı makarna olur. Sosun tuzunu da ilave edeyim. Bu arada makarna paketlerinin arkasında bir haşlanma süresi vardır. Ona kesinlikle uyun. Yalnız ben arabiyata yaparken yaklaşık 2 dakika daha erken alacağım ya da 1 dakika daha erken alacağım makarnaları. Çünkü biraz sosun içinde de pişirmeye devam edeceğim makarnayı.
Makarnanın suyundan birkaç kaşık sosa ilave edin. Böylelikle nişastasından da faydalanmış olursunuz. Makarnanın altını kapatıyorum. İstediğim kıvama geldi. Hiç süzmeyeceğim. Bir kevgir yardımıyla sosun içine aktaracağım. Sulu sulu. Zaten birazcık daha sosuyla beraber pişireceğim için o suyu da çektireceğim. Ki nişastalı su zaten ona iyi gelecek. Makarnayı iyice sosla buluşturuyorum. Ve ocağın altını kapatırken doğradığım fesleğenleri de ilave ediyorum. Ocağın altını da kapatayım. Dostlar, yemek hazır. Tarifi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Yine abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bu kanalı büyütebilmem için bunlar çok gerekli. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ama elbette böyle güzel basit bir makarnanın yanına bir kadeh de beyaz şarap iyi bir eşlikçi olacak. Sağlığınıza ve şerefinize.